Çekmez. Şimdi burada esas benim size söyleyeceğim, onu zaten biliyorsunuz. Bu fakir diyor Muhammed Hakkı Hazretleri, Allah Teala onu da size, sizi de münasip sözlerle amele muvaffak eylesin diyor. Amin. Bir evliya duası alalım değil mi? Bir evliya duası alalım. O, onun duası bu şimdi. Ben diyor bin iki yüz altmış bir senesinde Şeyhim diyor Ali İbni Yusuf el-Medeni Hazretlerinden Medine-i Münevvere'deki Babus Selam'da, selamlama kapısında kıyamet gününe kadar Allah şerefini o kapının daim eylesin diyor. Amin. Şeyhimden bir icazet aldım diyor. Ee, bu icazeti diyor onun bin iki yüz altmış bir senelik senesindeki Delail kitabının nüshasından kaydettim diyor. Her gün bu selama yüz kere devam etmek isteyenlere şimdi başka bir şey söyleyeceğiz aşağıda. Sizin bilmediğiniz bir erayetellezi söyleyeceğiz yani. Burada diyor onlar beni görmeseler de hat ve yazı ve kalemle tam bir icazet verdim diyor. Ben de bunun Arapçasını kitabı görünce bana vermiş oldu mu? Hat ve kalemle yazmıştım. Ben de size veriyorum ama işte beş vakit namaz kılmak başta şartlar var. Birçok avam, ulema, meşayih-i izam da bihavlillâhi kuvveti ve bihimmeti seyyidil enam diyor. Kainat Efendisi himmetiyle benden bu fakirden bu hususta icazet almıştır diyor. Ben bazı ulu meşayihin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme selam verip himmet istemek için ihtiyar ettiği, yani seçtiği şu salatü selam sigası özellikle tercih ettim diyor. O siga şudur. Bu çok önemli. Bana da Allah bunu muvacehede okumayı nasip ediyor. Şöyle söylüyor. Es-salatu vesselam bi'adedi ilmillah aleyke ve ala alike ya Resulallah eğisni seri'an. Bu daha kısadır. Sizin işinize gelir. Bir. İkincisi burada diyor ki Allah Teala ne kadar şeyler biliyorsa bildiklerinin sayısınca salatü selam ya Resulallah senin ve ehli beytinin üzerine olsun, sen çabucak bana yardıma yetiş diyor. Yardıma yetiş diyor. Şimdi bu sigayı yüz kere kim okursa bu çok büyük bir himmet istemek mesela. Hele ki cuma gecesi. Hele ki cuma gecesi. Bunu kim okursa Allah Teala onun işlerini asan eder. Darlıklarını genişletir. Sıkıntılarını açar. Gammını, kederini giderir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hitap üzere olduğundan bu salat selam alametçil hitap senin üzerine olsun diye okuduğu için kainat efendisini kalbine yerleştirmeli. Sallallahu aleyhi ve sellem. Onun huzurunda bilerek, yani kendini onun huzurunda sayarak rabıta üzere okumalı. Bu salavatı okuyana özel bir takım faziletler Mevla Teala ihsan eder. Bir, o kişinin dünya ve ahiretiyle alakalı ne kadar zor işi varsa asan eder.
Essalâtu vesselâm bi adedi ilmillah aleyke ve alâ âlike ya Resulallah eğisnî serî'an. Eğisnî yardım et. İmdat! Denize düşmüş boğuluyor. İmdat! O demek. Başımız belalarda değil mi? Yetiş ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. O demek. Rızkında vüs'at genişlik, kesbinde kazancı bereketler yaratır. Kalbinde bulunan bütün hüzün ve kederleri vesaire belaları defeder. En mühimi, bu kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nazarı inayetleri ve mededi himmetleri içerisinde daim olur. Özel daireye alıyor seni. Kainatın efendisi özel gözetimde tutup yardım ettiği, desteklediği kişilerin özel dairesine alıyor. Bu özel daireye girmek önemli bir şeydir. Herkesi özel daireye almazlar. Her kim her gün bu sigayı üç yüz on üç kere okursa, kısa, hiç zor bir şey değil. Allahümme salli aleyhi ve sellem aleyhi ve sahbihi ve sellem kadar. üç yüz on üç kere okuyan matlubu neyse taktı bir şey kafaya, onu istiyor Allah'tan. Meşruysa tabii. O isteğine mutlaka ulaşacak, gayesine kavuşacak. Her kim bu mübarek salatü selam Cuma gecesi bin kere okursa. Sayfa kaç? Hiç sormuyorsunuz, görüyor musun? Ya hoca zaten biliyorsun on birde bırakıyorsun. Gidiyoruz eve on iki. Hanımla bir çay içiyoruz bir. Nereden okuyacağım diyorsun bana ya. Ben, ben alakadar etmez. Derdin varsa okursun. Derdin yoksa bana ne? Sayfa bu salatü selam kaçta? altmış sekizin başında. altmış sekizin başında. Ne haceti varsa, ama ne derdi varsa, ama ne deyreği varsa, alel fevr, bunu ben katmadım. Parantezi ben söylüyorum. Alel fevr ne demek? Alel fevr ne demek? Anında. Anında muradı hasıl olur. Hadi bakalım. Muhammed Hakkı Hazretleri bir, bir, bir yerde de şöyle diyor. Ben denedim oldu diyor. Tecrübe göğe çıkmadı ya diyor. Sen de dene diyor. <laughs> E mübarek, sen ne rabıta üzere okudun ki hemen hasıl oluyor. Adamlar cuma gecesi bitmeden sabaha telgraf geliyor. Dünyanın neresinden işler yoluna giriyor. Bizim gibi zavallı biçareler. Bin kere okuyoruz da bir kere huzuru kalple hedefi tutturamıyoruz. Ya Rabbi, şu kafamız karma karışık, bizi topla ya Rabbel Alem. Kalbimiz darmadağın oldu. Alacak, verecek, sevecek, kızacak. Çoluk, çocuk, karı, kuru. Kurban oldum sana Allah'ım. Masiva ile kalbimiz doldu. Tallukatı şetta der İmam-ı Rabbani Hazretleri. Dağınık dağınık ilgiler, alakalar. Allah'tan gayri ne ararsan var. Çıfıt çarşısına döndük. Allah'ım bari seni zikrederken huzurunda bizi derle topla ya Rabbel Alem.
Habibimiz sallallahu aleyhi ve sellem salavat-ı şerife okurken Ya Rabbi bizi onu görür gibi huzurunda oturduğumuz şuuruyla okumaya muvaffak eyle. Amin. Allahu salli ala Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellem. Şeyh Necati Kuddise Sirruhu Hazretleri diyor. Tabi biz bunu hangi Şeyh Necati Hazretleri bilmiyorum yani. Meşhurlarda bulamadım. Meşhurlarda bulamadım. Tabi o, o zamanki kaç yüz sene evvelki zatı söylüyor. Buyururdu ki her kim bu sigayı mübarekeyi okuduk ya altmış sekizin başında bir iki satır yok. Bu selamlama yani bu selamlamayı Cuma gecesi bin kere okuyup sonra ikinci cuma gecesi yani haftaya bu gece gelene kadar her gece bin kere. Bu gece okuduk mu? Ha hoca efendi ben bu hafta çok meşgulüm, sıkıntım var. Ben bir şey demedim ya. Hangi cuma başlarsan. Bu gece farz dedim mi ben? Bir defa derdin var mı senin? He? Derdin yoksa konuyu kapat. İsteğin yok varsa, yoksa konuyu kapat. Ne mutlu sana maşallah der. <laughs> Efendi Hazretleri der. Adama sorar. De yani adam gelirdi, benim bir derdim var Efendi Hazretleri. Ne mutlu sana bir derdim var. Benim bin derdim var derdi. Ondan sonra adam da şaşırırdı ne diyeceğini. Ondan sonra der, adama sorarsan derdim var mı? Derse sana derdim yok. <laughs> Sen de de ona ki ne mutlu sana aklın yok. <laughs> Çünkü akıllı adamın derdi olmamak mümkün mü? Hele bu zamanda. Şimdi bin kere cuma gecesi başladın. Dünya kelamı arada konuşmayacaksın. Bak sakın, sakın, sakın. Sağa sola bakmayacaksın. Huzur üzere olacaksın. Sağdan soldan şarkı, türkü, müzik veyahut haberler, reklamlar, ses, radyo, internet, telefon sesini kısacaksın. Bu makamlara göre hareket edeceksin, amel edeceksin. Allah Teala Hazretleri de seni Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine eriştirecek. Es-salatu vesselam bi'adedi ilmillah aleyke ve ala alike ya Resulallah eğisni seri'an. Es-salatu vesselam bi'adedi ilmillah aleyke ve ala alike ya Resulallah eğisni seri'an. Es-salatu vesselam bi'adedi ilmillah aleyke ve ala alike ya Resulallah eğisni seri'an.